Buyur Sayın Kışıya, buyurun. Buyur. Yerel seçimlerde AKP'den CHP'ye geçen belediyelerin bıraktıkları borçlar kamuoyunda şok etkisi yaratmıştır. İller Bankası'nda en çok kredi borcu olan iller sıralamasında ilk beşte Sayıştay raporlarına göre AKP'li belediyeler yer almıştır. Belediyelerin CHP'ye geçmesiyle devralınan ağır borçlar için hızlı bir şekilde tahsilata girilmiş, gelir kaynakları üzerinden kesintiler yapılmaya başlanmıştır. Örneğin Mersin Toroslar Belediye'mizin Mart 2023 döneminden başlayan yaklaşık 24 milyon liralık vergi borcu hiçbir uyarı yapılmadan merkezi yönetim bütçesinden gelen paydan tek seferde kesilmiştir. 25 yıldır MHP'deyken tahsil edilmeyen borç CHP'ye geçince makıllara gelmiştir. Soruyorum aynı durum AKP'li belediyelere uygulanmakta mıdır? İktidara sesleniyorum. Belediyeleri cezalandırarak milleti cezalandırmaktasınız. Bu millet de ilk genel seçimde sizi cezalandıracaktır. Çok teşekkür